Bugün de dünden beri günün neşir vasıtaları, yayın organları yine kökü bir Yahudi'ye dayanan bir Amerikalı Yahudinin ortaya attığı bir şeye dayanan Anneler Günü lafı üzerinde duracağız ve bu mühim ve mukaddes mevzuun istismar edilmesine karşı çıkacağız. Anneler Günü, Anneler Günü, Anneler Günü. Şimdi bakınız, biz o kadar şartlanmışız ki, sanki bizim hiçbir kaynağımız, hiçbir kabiliyetimiz, hiçbir karakterimiz, hiçbir cibiliyetimiz yokmuş gibi Avrupa dökecek, biz toplayacakmışız. Avrupa söyleyecek, biz tasdik edecekmişiz. Benim o kadar zoruma gidiyor ki, bir Müslüman olarak beynimin zarları zorlanıyor. Nasıl olur da dünya üzerinde en büyük İslam devletini kuran bir Müslüman millet nasıl olur da bir Amerikalı Yahudinin ortaya attığı anneler günü lafını eline alır da bütün gün milleti meşgul etmeye kalkar? Onlar dökecek, ben toplayacağım, öyle mi? Benim bir köküm, benim bir kaynağım, benim bir Kur'an'ım yok mu? Bir Yahudinin yüzü suyu hürmetine senede bir gün anneler günü yapacağım, öyle mi? Bana kimse yutturamaz bu rezaleti. Dini İslam'ın bu mevzuda hükmü var, görüşü var, kararı var, tebliğatı var. Bunları söylemek iktiza ediyor. Aziz müminler, şimdi Avrupa'da veya Amerika'da ne çıkarsa çıksın bir kere kesin olarak hükmünüzü vereceksiniz ki bu çıkan şeyler samimiyetin eseri değildir. Samimiyet yoktur. Çocuk yılı, çocuk haftası, çocuk günü hiçbirinde samimiyet yoktur. Anneler günü de öyle. Bu büyük süpermarket dedikleri büyük mağazalar, büyük şirketler, ticari şirketler İnsanların annesine karşı duydukları şefkati ticarete çevirmek için ve senenin bir gününde durmadan mağazalarda mal satmak için, eşya satmak için anneyi istismar ederek o günü sırf ticaretine alet etmek maksadıyla anneler günü diye bir rezalet uydurmuştur. Ticaret yapmak için kafir. Dikkat ederseniz en büyük mağazalarda, en büyük dükkanlarda hep bir takım pankartlar asılı, anneler gününde annenize hediye alınız diye dükkanlara asmışlar. Demek ki bu işin altında ticaret var, para var, menfaat var. Her şeyi istismar ediyor hain. Anlamak lazım. Bunları söyleyeceğiz. Hazreti Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, kısaca, وَقَدَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Şu sisteme bakınız. Kur'an-ı Mübin açıkça şöyle haber veriyor. Rabbül Alemin hükmetti, bir kaziye, bir hüküm olarak koydu ki Allah'tan başka hiçbir şeye ibadet etmeyesiniz. Allah'tan başka hiçbir şeyin karşısında eğilip bükülmeyesiniz ve sonra anneye babaya mutlak iyilik edesiniz. Bu ayette ne müthiş bir nizam var ya Rabbi. Bakınız, evvela Allah'a ibadeti başa alıyor, arkasından anneye babaya iyiliği ifade ediyor ayet. Allah'a ibadet etmeyen nesil anneye babaya hürmet eder mi hiç? Sistem ne güzel bağlanmıştır İslam'da. Namaz kılmayan, secde etmeyen, cami cemaat tanımayan, yolunu yurdunu bilmeyen, Allah nedir tanımayan, Allah korkusu nedir bilmeyen nesiller annesine ve babasına asla saygı duymaz. Anneler günü bir uydurmaca, bir saptırmaca olur. İmkan yok. Bakınız ayeti kerimeye devam ediyor. İmma yebluğanne, eğer sizin anneniz veya babanız İndekel kibera ahaduhuma ev kilahuma. Anneniz babanızdan birisi veya her ikisi sizin yanınızda yaşlanır, ihtiyarlık devresini geçirirlerse, yaşlı bir vaziyette yanınızda bulunurlarsa, فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. Sakın ey Müslüman evlat, o ihtiyar annene ve babana ağzından en ufak bir kelimeyle onları incitecek bir kelime bile söylemeyesin, üf kelimesini bile telaffuz etmeyesin Cenab-ı Hak. Üf kelimesi. وَلَا تَقُلْ لَهُمَا üffin. Üf kelimesi hani bir bıkkınlık, bir usanç ifade ediyor. Öf be, yeter be gibi bir kelime. Bu kelimeyi bile annenize, babanıza kullanmayın. Eğer sizin anneniz ve babanız sizden razı olmazlarsa, altmış defa Beytullah'ı ziyarete gitmiş olsanız bile sizi cennetime katiyen koymam diyor Allah-u Teala. Anneyi babayı Kur'an öğretiyor. Amerikalı bir Yahudi anneler gününü koymakla neyi anlatabilir? Anneyi babayı anlatan Hazreti Kur'an'dır. İslam'ın kaynağına geliniz. Niye Amerika'ya gidiyorsunuz? Niye Amerika'yı alkışlıyorsunuz? Niye Moskofları alkışlıyorsunuz? Kur'an dururken başkasına niçin gidiyorsunuz? Öyle buyuruyor. Rıdar Rabbi fi rıdal valideyn Habibi Zişan Ahmed Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Allah'ın rızası anne ile babanın rızasını kazanmanın içindedir. Bir evladın başı secdeden kalkmasa, bir evladın elinden tesbih düşmese, bir evlat her sene Beytullah'a gitse ama annesi ve babası ondan razı değilse, Allah da o adamdan asla razı değildir. Hüküm budur. Başka bir şey söylenmez. İslam'ın hükmü budur kardeşim. Sen anneler gününden falan değil, Kur'an'dan alacaksın dersini, Kur'an'dan alacaksın nasihatını, Kur'an'dan alacaksın ahkamını.